Selçuk, dünyanın en büyük açık hava müzelerinden biri olarak kabul edilir. Yüz ölçümü sadece 295 kilometrekare olmasına rağmen Türk ve dünya turizmi açısından çok önemli bir merkezdir. Nüfusu 33.594 olan kent, İzmir'in tarih bilimi ve sanat dünyası açısından önemi yadsınamayacak ilçesidir. Geçmişi çok eski çağlara uzanan kentin ekonomisi ağırlıklı olarak turizme dayansa da tarım ve hayvancılık da önemli gelir kaynaklarıdır. Bugün Selçuk, deniz kokusunun hakim olduğu modern bir tatil merkezidir. Antik çağda da önemli bir yerleşim yeridir burası. Özellikle Efes damgasını vurur bu döneme. Çünkü toprakları tarıma çok elverişli ve doğuya açılan büyük bir ticaret yolunun başıdır. Bu antik şehrin kuruluşuna Anadolu kavimleri ve Yunanlılar tarafından kadın savaşçılar diye tabir edilen Amazonlar vesile olmuştur. Strabon, Pausanias gibi yazarlara, tarihçi Herodot'a ve Efesli şair Kallinos'a göre. Bu kalıntıları görülen Efes ise Büyük İskender'in generallerinden Lysimakos tarafından M.Ö. 300'lerde kurulmuştur. Gerek antik çağda gerekse Hristiyanlık döneminde çok önemli bir dini merkez olmuştur Efes ve Selçuk. Şehirse en güzel hikayesini bu dönemde yazmıştır.
Pagan tanrılarına tapan ve sapkın inancına sıkı sıkıya bağlı bir imparator, kendisinden farklı düşünenlere yaşama şansı tanımıyordu. O zalimden kaçan Yemliha ve altı arkadaşının sığındıkları mağaranın tüm insanoğlunun inancını değiştirebileceğini asla bilemezlerdi. O yüzden bu hikaye aslında tüm insanoğlunun hikayesidir. Tarih 249-251 yılları arası. Bu dönemde Roma İmparatorluğu tahtında eski Roma gelenek, görenek ve pagan inancına sıkı sıkıya bağlı putperest imparator Decius oturmaktaydı. Decius, en az deli olarak anılan ve Roma'yı yaktığı rivayet edilen imparator Neron kadar vahşi ve acımasızdı. Bu dönemde çok tanrılı dinin ve putlara tapmanın yerini yavaş yavaş tek tanrı inancı almaya başlamıştı. Ancak geleneksel Decius yeni yeni filizlenen bu inanışa son derece karşıydı. Bunun için de elinden ne geliyorsa yapıyor, halka sayısız zulüm ve işkence ediyordu. İmparatorun ardından giden pagan inancına sıkı sıkıya bağlı gelenekçiler de vardı. Her ne olursa olsun tek tanrılı inanışı tercih edenler de.
Görkemli Roma İmparatorluğu ve sınırları içerisinde yaşayan halk büyük bir kaosun içindeydi bu dönem. Hak dinini tercih edenler yargılanıyor, işkence görüyor, hatta öldürülüyordu. Suçları putlara değil, tek bir Allah'a inanmaktı. Bu sadece bir kente değil, insanoğluna ait bir hikayeydi aslında. Hangi topraklarda geçtiği çok da önemli değildi. Dördü Türkiye sınırları içerisinde olmakla birlikte 33 kent. Anadolu'da ise Afşin, Lice, Tarsus ve Efes.
Sadece kendi düşüncesini, kendi inancını önemseyen imparator, halk üzerinde öyle bir korku salmıştı ki, insanlar onun karşısında saygıyla eğiliyorlardı. Yeni filizlenen bu inançtan haberdar olsalar dahi bir tek tanrı ifadesi bile suç sayılıyordu. Fakat Allah'ın varlığına ve birliğine inanan birkaç yürekli genç, tüm baskıları hiçe sayıyor, gizlice ibadet ederek bu zalimin buyruğunun dışına çıkıyordu. Üstelik bu gençler hükümdara en yakın olan kişilerdi. Yemliha, Mürselina ve Mislina. Bu gençler Eshab-ı Yemin ismini alıyordu. Çünkü hükümdarın sağ tarafında yer alıyorlardı. Diğerleri ise hükümdarın sol tarafında yer alan Eshab-ı Yesar'da denilen Mernuş, Sazenuş ve Tebernuş isimlerindeki gençlerdi.
Hikayenin baş kahramanıydı Yemliha. Çünkü Allah inancına sırt çevirip putperestliğe saplanan kavimleri ilk terk eden o olmuştu. Arkadaşlarını hak dinine ikna eden de. Uzun uzun sohbetler geçiyordu aralarında. Diğerleri soruyor, Yemliha cevaplıyordu. Çünkü bu genç mümine göre gök kubbeyi üzerimize seren, güneşi, ayı yaratan, onu yıldızlarla süsleyen, nehirleri akıtan, ovaları dağlar ve ormanlarla bütünleştiren, uçsuz bucaksız denizleri veren, kısacası bu alemi böylesine intizamlı ve düzgün kılan o cansız varlıklar olamazdı. Yeryüzündeki bu mükemmel düzen ve ahenk, tek ve her şeyden üstün bir gücün eseri olmalıydı.
Şu bizim toplumumuz, Allah'ı bırakıp başka tanrılar edindiler. Onların gerçek tanrılar olduğuna dair apaçık bir delil getirseler ya, Allah adına yalan uydurandan daha zalim kim vardır?
Yemliha kabına sığamıyor, dağlarda, ovalarda tek başına dolaşıyor, durmadan düşünüyordu. Bu büyük kuvvetin eserlerini inceliyor, inancını kuvvetlendiriyor, bu ulu ve her şeye kadir güce nasıl iman edilebileceğinin yollarını arıyordu. Yine böyle bir gündü ve karşısına Kefeş Tatayuş adlı bir çoban ve köpeği çıkmıştı. Şehirde ise onun hakkında olur olmaz dedikodular almış başını gidiyordu. Kimileri delirdiğini söylüyor, kimileri ise onun putlar tarafından cezalandırılacağını çığırıyordu. Yemliha ve Kefeş Tatayuş arasındaki sohbette vakit öylesine hızlı geçmişti ki ikisi de zamanın farkına varamamıştı. Yemliha anlattı, Kefeş Tatayuş da onun sözleriyle hak yolunu benimsemişti. Bundan böyle Kefeş Tatayuş adındaki bu çoban ve köpeği Kıtmir de bu altı arkadaşa katılacak, Eshab-ı Kehf tamamlanacak ve hikaye burada başlayacaktı.
Putperest İmparator Decius bu yeni filizlenen inancın yayılmasını engellemek için sınırları içerisinde yaşayan herkesi Roma tanrıları için kurban adamaya zorluyor, bunu yapanları ödüllendirirken yapmayı kabul etmeyenleri ise acımasızca öldürüyordu. Eshab-ı Kehf imparatorun en güvenilir adamlarıydı. Ama imparator yanlış biliyordu. Onlar çoktan hak yolunu benimsemiş, imparatorun yolunu reddetmişlerdi. İmparator bu durumu haber almıştı ve onlara geri adım atmaları, tekrar Roma tanrılarına tapmaları için zaman tanıyacaktı. Fakat gençler hak yolundan sapmayacak, inançlarını korumak için şehre yakın bir dağ yönüne doğru yola çıkacaklardı. Bu sıralarda imparator şehirde karış karış onları arıyor, bulundukları an öldürülmelerini emrediyordu. Oysa gençler tüm dünyevi eşyalarını bırakarak bugün farklı anlatımların birine ev sahipliği yapan Efes'te Panayır Dağı eteklerindeki bir mağaraya sığınmış, imparatorun zulmünden korunmak ve inandıkları gücün izinde yol kat etmek için durmaksızın dualarıyla Allah'a yalvarıyor, ibadet ediyorlardı.
O vakit gençlerin mağaraya sığınıp, "Ey Rabbimiz, katından bize rahmet ver ve işimizde bir çıkar yol göster" demişlerdi.
Sekizincileri olan Kıtmir'i yani köpeği mağaranın kapısına bekçi dikmişlerdi. Fakat faydasızdı. İmparatorun askerleri gençlerin yerini bulacak, mağaranın kapısını kayalarla örterek onları ölüme terk edecekti. Öyle ya, putlara inanan İmparator Decius, her şeye kadir Allah'ın ne kadar büyük bir kudrete sahip olduğunu bilmiyordu. Artık gençler bu karanlık mağaranın içinde gün değil, ay değil, yıl değil, asırlarca uyuyacaktı. Ki bu süre Kehf suresinin 25. ayetinde 309 yıl olarak belirtilmişti. Uykularında bu karanlık mağaranın ışığı olacaklardı. Ve aradan geçen 300 yıl sonra sanki dün uyumuşlar gibi mucizevi bir şekilde uyanacaklardı. Bu uyanış, ölümden sonra tekrar dirilişi simgeliyordu. Bir çobanın mağaranın kapısına oynatmasıyla içeri giren gün ışığı mağarayı aydınlatmış, Kıtmir'in havlamaları mağaranın sessizliğini bozmuştu. Ve gençler onların kısa sandıkları ancak uzun ve derin bir uykudan uyandılar. Ya da İmparator Decius'un zulmünden ve hain planından her ne olursa olsun inanmaktan vazgeçmedikleri o büyük güç sayesinde kurtuldular. Acıkmışlardı. Aralarından biri tanınmamak için kılık değiştirdi ve şehre gitti. Bazı kaynaklara göre Yemliha, bazılarına göre ise Mernuş. Elinde ise bir bakır para. Etrafta artık Decius devrinin kapandığını, putlara tapınımın yerini tek tanrılı dinin aldığını gösteren işaretler vardı. Ancak o uyku sersemi olmalıydı ki bu izleri fark etmedi. Ya da hikayenin farklı anlatımlarına göre karşısında çok farklı bir şehir buldu. Fırından içeri girdi. Yiyecek alacaktı. Fırıncı önce onu hırsız sandı. Daha sonra anlaşılacaktı. Elindeki paranın 309 yıl öncesine ait olduğu.
Onları bu şekilde uyuttuğumuz gibi birbirlerine sormaları için de tekrar uyandırdık. İçlerinden biri, burada ne kadar beklediniz diye sordu. Onlar, bir gün veya bir günden daha az kaldık dediler. Onlar şöyle dediler: Ne kadar kaldığımızı Rabbimiz daha iyi bilir. Birinizi şu paranızla şehre gönderin. Hangi yiyecek daha hoşsa ondan size yiyecek getirsin. Dikkatli davransın. Sizi kesinlikle hiçbir kimseye sezdirmesin. Devir değişmiş, imparatorluk tahtında İmparator Decius'un torunu 2. Theodosius oturmaktaydı. Decius'un devrindeki zulümden eser kalmamış, tek tanrı dini yayılmıştı. Yiyecek almak için şehre gelen mümin ise kendini devrin imparatoru 2. Theodosius'un yanında bulacaktı. Ve bu aziz insanın anlattıklarını dinleyen imparator, bunun sadece bir mucize olabileceğine kanıt getirecekti.
Arkadaşlarının yanına dönen Aziz ise durumu onlara da anlatacak ve Eshab-ı Keyf bu kez uyanmamak üzere dalacaktı uykuya. Ve yedi uyurlar o gün bugündür uykudaydılar. Eshab-ı Keyf tarih içinde her devrin din adamlarına, tarihçilerine göre farklı şekillerle anlatıldı. Kimi zaman nerede geçtiği farklıydı, kimi zaman kahramanların isimleri. Ancak hikayenin özü hep aynı şeyi vurguladı. Mağara, sığınak kabul edilmiş, Allah'ın her şeye kadir, tek büyük kudret olduğu anlatılmıştı. Allah aşkı daha derin hissedildi.
Selçuk'a yolu düşenlerin Efes Antik Kenti'ni görmeden şehirden ayrılmaları onlar için büyük kayıp olacaktır.
Hikayenin kahramanlarını şu an bu topraklarda göremeseniz de onların iman gücünü içinizde hissedecek, yüzyıllar önce inançları uğruna verdikleri savaşı hayal etmekten kendinizi alamayacaksınız. Hayal dünyanızın sınırlarını zorlamakta güçlük çekmeyecek, burada bulunan mağaranın karanlığında ve sessizliğinde kaybolmaktan korkmayacaksınız. Sadece Yedi Uyurların hikayesine ev sahipliği yapmıyor Efes. İnsanoğlunun yaşam sürdüğü her yer gibi çeşit çeşit hikayeye sahne ve dekor oluyor. Helenistik ve Roma dönemine ait birçok tarihi kalıntıyı gelecek için saklayan Efes, ülkemizin yerli ve yabancı turistlerce ziyaret edilen gözde mekanlarından biridir. Ege'nin kendine has kokusunu soluyup, yazılan hikayeleri işiterek tarihi yaşamak, size Anadolu'nun nasıl gizemli bir coğrafya olduğunu düşündürecektir. Roma döneminde 110-135 yılları arasında inşa edilen iki katlı Efes Kütüphanesi'nin o çağlarda 12.500 kitaba ev sahipliği yaptığı tahmin edilmektedir. Bugünse bu antik yapının yaşanmışlıkları mimarisinden okunmaktadır. Antik tiyatro, Meryem Ana ve İsa Bey Camii gibi geçmişin önemli izleri bu topraklarda Selçuk Kalesi'nin etrafında toplanmakta ve tüm ihtişamlarıyla misafirlerini selamlamaktadır.
Efes, tarih, görkem ve kültür şehri. Hikayesi kadar etkileyici.
Haftaya farklı bir kentten, farklı bir hikayeyle TRT ekranlarında görüşünceye dek hoşça kalın.